Tamam. Amca öldürülmüş.
Ne?
Amcayı öldürmüşler. Suikast.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Suikastin kim tarafından yapıldığını öğrenmek istiyorum Kılıç.
Polat Alemdar'la konuşmanız bitti mi?
Gerçek şu ki sen demiştiniz.
Tek gerçek ölüm Polat Alemdar. Gerçek şu ki sen testereyi öldürdün. Benim Necmi ile 30 yılım geçti. 30 yıl güvenmek için yeterli bir süredir. Ama yanılmamak için değil. Benim için şahıslar değil, sistem önemlidir. Benim sistemimde Polat Alemdar'a düşen görev, testerenin yerini almaktır. Şimdilik konseyin içinde değilsin. Sadece bana bağlısın.
Bu görevi bekliyordum.
Tafsilatı sonra konuşuruz. Buyurun ben sizi geçireyim. Sakın bir daha Sayın Karahanlı söz vermeden konuşma.
Sakın 30 yıl hukukun olmayan birine sakın deme.
Kim çığlık attı?
Burada olmanız yasak efendim.
Benimle ne alakası var? Çığlığı kim attı diyorum.
Sorularınıza ben cevap veremem.
Sen bir şey duymadın mı? Yukarıda kim var?
Lütfen efendim.
Bakacağım.
Size yardımcı olamadığım için üzgünüm efendim.
Burada birileri bağırıyor. Belki birilerini kesiyorsunuz. Aşağıdan yukarı çıkmak yasak oluyor. Benim evimde bana kim yasak koyacak?
Babanız efendim.
<laughs>